Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Dicle Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Utku Nezih Yılmaz. Bugün sizlere fakültemiz hakkında bilgi verip sorularınız olursa onları cevaplamaya çalışacağım. Dicle Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 1976 yılında eğitim öğretim faaliyetine başlıyor. İlk başladığı dönemde 27 öğrenciyle eğitim öğretim başlıyor. Fakülte bünyesinde 8 tane ana bilim dalımız bulunuyor. Güçlü bir kadromuz var. Güçlü bir kadroya sahip olan fakültemizde 2023 yılı itibariyle 25 profesör, 8 doçent, 10 tane de doktor öğretim üyemiz mevcuttur. Şu an itibariyle 763 öğrencisi olan fakültemizin 115 yabancı uyruklu öğrencisi bulunmaktadır. <clears throat> Fakültemiz kurulduğu yıldan bu yana 2184 lisans ve 201 doktora öğrencisi mezun etmiştir. Bunun yanı sıra tıpta ve diş hekimliğinde uzmanlık yönetmeliği kapsamında 111 öğrencimiz halen uzmanlık eğitimine fakültemiz bünyesinde devam etmektedir. 2023-2024 yılı öğretim yılında 123 normal kontenjan, 30 deprem bölgesinden katılım sağlayan öğrencilerimiz için açılan kontenjan, 30 da yabancı uyruklu öğrenci olmak üzere 183 kontenjan açılmıştır. Fakültemiz ve hastanemiz olarak aynı fiziki binayı şu an itibariyle kullanmaktayız. Fakültemiz hastanesinde öğrencilerimizin hizmetine sunulan 4 amfi, 1 konferans salonu, 1 preklinik laboratuvarı ve 1 fantom laboratuvarı bulunmaktadır. 9 adet de kliniğimiz mevcuttur. Fakülte hastanemiz 2023 Eylül ayında Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatını almıştır. 2021 yılı içerisinde diş hekimliğine bağlı olarak hastane ruhsatı alan Türkiye'deki ilk 5 üniversite hastanesinden biri olmuştur. 2022 yılında engelli hastalarımıza, gene özür dilerim, 2022 yılında engelli hastalarımıza yönelik bir engelli ve entegre kliniği açtık ve 2022 yılı Kasım ayında nöbetçi diş kliniğimiz faaliyete girdi. 2022 23 <clears throat> yılı, özür dilerim, Mart ayında genel ameliyathane ve yataklı servisimiz hizmete girmiştir. Bu yıl Eylül ayında ise Türkiye'de ilk olacak dudak damak yarığı kliniği veya ünitesinin açılışı yapılarak faaliyete başlayacaktır. Bu bağlamda arkadaşlar sorularınız varsa sorularınızı almak isterim. Yardımcı olabileceğim bir husus varsa elimden geleni yapayım.
Peki.